Merhaba arkadaşlar, Defne'nin Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle acı biberi göstermeyeceğiz. Yarın onu size göstereceğiz. Bugün size asker top atan bitkiyi göstereceğiz. O böyle ilk önce ıı, ikili atanı, sonra
Evet, sonra da onun üstüne koyuyoruz.
evet.
Dün kaldığımız yerde arkadaşlar ne yapmıştık? En son böyle asker makinalı tüfekli bitkiyi çıkartmıştık. Onu size göstereceğiz.
Onu, onu e, komşumuzdan almıştık.
Evet, beş bin para verip komşumuzdan bunu satın almıştık. Şimdi bunu bu el kullanmak istiyoruz. Mesela yeni bir tane zombi de geldi. Bakın artık bu arabalı zombiler geldi. Bunlar yanılmıyorsam buz mu yapıyordu yoksa çimleri mi biçiyordu tam hatırlamıyorum. Galiba bu çim biçme makinesi olan zombiydi. Ee, çok tehlikeliler, bayağı dayanıklılar arkadaşlar. Ama durdurmaya çalışacağız. O zaman zombi zamanı diyorum.
Patatesle dur.
Haydi başlayalım. Peki hemen ayçiçeğimiz.
Kanala abone ol olmayı unutmayın.
Evet lütfen.
Like atmayı unutmayın. Oynamanızı istediğiniz başka oyunlar varsa lütfen yorumlara yazın.
Evet lütfen. Teşekkür ediyoruz. Peki ayçiçeğini aldık arkadaşlar. Ee, tekliği aldım, yaprağı aldım, patatesi her zamanki gibi aldım.
Gel.
Bu makinalı tüfekliği alalım. O zaman şu ikiliyi de almak zorundayız. Çünkü bu ikilinin üstüne bunu takıyoruz. Bakalım. Ee, bir de şunu alalım.
Bu. Tamam.
Çünkü o önemli. Peki hadi bakalım.
Aa, yanlış seçim yaparsan sana yazı mı çıkartıyor?
Yok, bir şey yapmıyor. Yalnız seçim yaparsak ne oluyor? Bölümü geçemiyoruz. Zombiler bizi yiyor.
Hani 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 sana yanlış bir şeyler seçtin ya.
<laughs> En fazla bu bölümü baştan oynarsın.
Hani hani akşam bölümünde ayçiçeğini almadın ya, orada yazı çıktı ya sana.
Tabii orada öyle çıkıyor. Diyor ki bak bunu böyle seçmedin ama bu sefer sen güneş alamazsın, nasıl yapacaksın diye uyarıyor oyun seni.
E akşam oyu akşam gecesinde ayçiçekleri solmaz mı böyle?
<laughs> Solmuyor ama daha az güneş veriyor sadece. Ama aşağıdan da geliyorlar. Eyvah, hemen bir tane daha, hemen bir tane daha, hemen şuraya bir tane daha koyalım. Şimdi bunların önüne ikili koyarız.
Akşam
O ikilinin üstüne de bu makinalı tüfekliden koyarız. Bakalım nasıl atış yapıyor göreceğiz arkadaşlar. Hemen şuraya bir tane daha.
niye akış yapıyordu?
Benim bildiğim güzel tarıyordu. Böyle bayağı bir seri atış yapıyordu ama biraz pahalı.
Arabalı niye gelmiyor baba?
O birazdan. Eğer şimdi arabalı gelirse hiçbir şekilde durduramayız.
Armut ezemiyor mu onu?
Ezemez.
Niye?
Armut yanılmıyorsam arabaya gücü yetmiyordu. Araba çok büyük çünkü.
Makinalı tüfek.
Makinalı tüfek e, galiba o halledecek de. Dur bakayım, hatırlamıyorum ki, göreceğiz.
Hı, Dubalı geldi.
Koymamız lazım şu an.
Huni.
Önce koyacağız, ondan sonra.
Huni. Hunili geldi.
Huni geldi. Huni.
Benim benim dememle Duba, babamın demesiyle Huni.
Huni.
Niye hep benzemiyor?
Eyvah, şu geliyor, çok kötü geliyor. Oraya hemen bir tane daha lazım. Oraya patates koyalım arkadaşlar. Başka türlü çözemeyeceğiz orayı. Hemen şuraya da bir tane koyalım. İkiliyi koymaya çalışacaktım ama büyük olasılıkla koyduğumuz ikiliyi de yiyecekti. O yüzden patates koydum, geçtim. Eğer şurada çok yaklaşırsa bunu da şeyle ezeceğim.
Hı.
Ha, ikili geldi, tamam. Şunu koyduk.
Ağzından iki tane çıkıyor.
Evet, şimdi makinalı tüfekliği koyunca oraya siz şimdi görün şovu. iki yüz elli güneşe oraya makinalı tüfekli koyabiliriz arkadaşlar artık. Şuraya bir tane daha koyalım.
Da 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 da.
Ha, yanlış yere koyduk, bir saniye. Hemen şuraya bir tane koyalım. Şuraya hemen bir tane daha koyalım.
Zaten o hatlara da ayçiçeği koymuş.
Evet, oralara da koyacağım. Şuraya da hemen bir tane yaprak koyalım.
Hadi.
Çünkü buraya da bir tane top atan koymamız lazım. Evet, şuraya da koyalım. Tamam. Bütün hatlarımızda artık savunmamız var.
Ama ayçiçekleri yok.
Ayçiçeklerini koyacağım. Yapacağız. Yavaş yavaş. Birazdan ilk büyük saldırı da gelecek arkadaşlar. Bu gelmeden şuraları hemen doldurmamız lazım.
Baba bak, senin görmediğin balı var.
Yo.
Bak.
Şuraya bir tane şundan koyayım da o dubalıyı tutsun yahu.
Bak gördün mü? Ördekli simiti de var.
Evet. Gördüm. Şimdi gördüm sen deyince.
Arkadaşlar bir de
Ve makinalı tüfekli geldi. Bakın koyduk. Bakalım buradan gelen olunca nasıl atış yapacak göreceğiz arkadaşlar.
ikilinin üstüne koydu. Ne oldu şimdi?
Evet. Şimdi o artık makinalı tüfekli bitki oldu. Oradan gelen her şeyi çok seri bir şekilde taraması lazım ama bakalım nasıl. Çünkü ben o bitkiyi çok hatırlamıyorum.
Hı.
Şuraya da bir tane koyalım.
Hı hı. Hı hı.
Evet, ayçiçeklerimiz bayağı çok oldu. Ayçiçekler çok olunca ne oluyordu? Güneş fazla geliyordu. Yani biz de bitkileri çok koyabiliyorduk.
Makinalı tüfek.
Şuraya bir tane şundan koyalım.
Asit.
Şuraya hemen bir tane şöyle kapatalım.
Oo.
Bakın nasıl atıyor arkadaşlar.
Oo.
üç dört tane arda arda atıyor. dört tane. Çok seri atıyor. Oradan hiçbir şey geçemez.
Baba tek. Ah. İkili çıktı.
Eyvah, aşağıdan şey geldi. Ee, hemen bir tane güneş, çabuk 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 çabuk. Hemen şuraya da koyduk. Evet, bu buz arabasıymış. Doğru hatırlıyormuşum arkadaşlar. Vur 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 vur, çabuk vur, çabuk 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 çabuk. Vur onu, vur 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 vur. Vur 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 vur. Hiçbir şey olmuyor arabaya. Ne yapacağız insan?
Vallahi denedim armut. O armuttan önce makinalı tüfekle onu patlatmayı başardı arkadaşlar. Evet, armuttan önce patlatmayı başardı. Son anda patlattık ama. Eyvah, şu aşağıdan gelmişler. Şurayı hiç görmüyoruz.
Aşağıdan yiyorlar.
Ha, evet yahu, şurası çok kötü durumda.
Yığ yığ yığıyorlar.
Denizhan, ne yapacağız burada?
Ama niye buradan kimse gelmiyor baba?
Çünkü buzdan ee, şu an kimse gelemiyor ve biz oraya bitki koyamıyorduk ya. Yanılmıyorsam öyleydi, evet. Oraya bitki koyamıyorduk arkadaşlar. Öyle bir olumsuz yanı vardı.
Baba zombi gelince o gidiyor.
Şunu şuraya koyayım da şunu bir essin yahu.
Hı?
Bakın sonra gitti. Şu an buz eridi. Orası artık açıldı. Yani artık oraya biz bitki koyabiliriz demek oluyor bu.
Para geldi.
Şunu şuraya bir koyalım.
Daha tekrar daha tekrardan paramız geldi.
Çünkü şuraya ikili koyacağım.
Aa, makine tüfek de geldi.
Evet. Onu da şuraya koyalım. Şunu kaldıralım arkadaşlar. Şuraya ikiliye şu an para yetmiyormuş. Tamam. Birazdan şuraya da ikili koyacağım. Hadi bir güneş daha. Evet, ikili. Şuraya ikili de koydum. Evet, şu an baya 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 bir güneşimiz geliyor. Eyvah, şu yaprağı yediler. Hop, hemen oraya bir tane şey koyalım.
Yaprağın nasıl bir...
Bir ikili de buraya koyalım. Evet, bakın ikililerimiz her tarafta doldu.
Hı hı.
Artık bu ikililerin hepsini makinalı tüfekliğe çevirme işimiz var. Peki, yavaş yavaş onları da çevirelim.
Artık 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 kimse savunmamızı geçemez.
Artık çok zor geçmeleri, evet.
Baba şu birlileri makine tüfekliğe döndüremiyor muyuz?
Döndürürüz. Onları oradan söküp yerine ikili dikip ondan sonra makinalı tüfekliğe çevirmemiz lazım. Biraz zahmetli bir iş ama döndürülür.
Hı? Toto, toto, toto.
Şuraya da koyalım bir tane.
Baba bir dahaki sefere iki başlı ayçiçeği alalım mı?
Evet, iki baş ayçiçeği alalım. Çünkü iki tane dikmektense bir tane dikiyorsun. Çok ama çok yararlı oluyor. Aa, yukarıdan şey geliyor.
Buz.
Bu sefer erken koyacağım. Bakayım ne yapıyor. Eziyormuş arkadaşlar, evet.
Demiştim, demiştim, demiştim.
Eziyormuş. Onun ezemediği bir şey yok galiba Denizhan yahu. Her şeyi eziyor ya. Çok güçlü ya armut.
Hı hı.
Gerçekten çok güçlü. Armut arkadaşlar hayat kurtarır. Mutlaka ama mutlaka alın.
Baba niye armutları bazı yerlere koymuyorsun? Onlar geldiği zaman armutlar onu ezer.
Ne kadar seri atış yapıyor görüyor musunuz? Dört tane birden atıyor. Tut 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 diye. Ve diken geldi. Oo, bu diken bakın güzel bir şey arkadaşlar. Bunu bu e, evet bu çok pahalı da değil.
Bu da yüz güneş.
Bunu e, patateslerin önüne koyuyorsunuz.
Hı hı.
Oraya zombi gelip basınca sürekli böyle durduğu yerde hasar alıyor ve sonra zombi ölüyor bunun üstüne durursa.
Arkadaşlar bir de bunun buzu var, değil mi?
Evet, bir de bunun buzlu olanı var. O daha ilerleyen bölümlerde çıkıyor mesela. Şimdi makinalı tüfekliği artık bir daha almaya gerek yok bence.
Hı hı.
Onu gösterdik. Şundan alalım, şundan alalım.
Ayşe.
Tekli mutlaka, patates mutlaka.
Hı hı.
O dikenliği gösterelim mi? Dikenliği aldım.
Hı hı.
Başka ne alalım?
Buz.
Buz üçlüyü alalım mı bir de?
Aha.
O da çok güzel atıyor çünkü. Her tarafa böyle patır patır saça saça atıyor değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Ya pardon, armutu almamız lazım. He, peki armutu aldım. Sonuncuyu ne alalım? Sen seç Denizhan.
Buz.
Buz mu olsun?
Hı hı.
Buz al.
Çünkü buz.
Üçlüyü almıyoruz o zaman.
Hı hı. Çünkü
Aa, üçlüyü almazsak peki ateş gücümüz eksik kalır mı diye bakıyorum arkadaşlar. Buzla idare ederiz ya. Kalmayız. Tamam, hadi bakalım. Size o dikenleri de göstereyim. Şöyle ön tarafa diken koyarız. Şöyle en öne. Hemen arkalarına şöyle şeyler koyarız.
baba kediliği direkt e, suyun içine koyabiliyorsun, biliyor musun? Kedili biz.
Evet. Evet. Onlar hep ilerleyen zamanlarda çıkacak. Denizhan biraz böyle ilerleyen zamanların şeylerinden bahsediyor size arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Onları da göstereceğiz inşallah size hepsini.
Baba bir de kediler şöyle mi yapıyor?
Galiba değişik böyle kuyruğunda iğne vardı. O kuyruğundaki iğneyi atıyordu galiba. Öyle bir şey hatırlıyorum ben.
Baba bir de bir de şöyle yapıyorlar.
Galiba öyle bir şey de vardı.
Baba bir de yüzen zombiler geldiği zaman e, şortlu onları onlar öyle suyun içinden böyle ısırıyorlar, sonra da onlar ölüyor.
Ya Allah Allah. Ben bu kadar şeyi bilmiyorum.
Hı?
Denizhan biliyor arkadaşlar nasıl oluyor yahu. Allah Allah.
Çünkü zombilerin çizgi filmini izledim ben.
Ya vay canına.
Hı?
Araştırmacı işte arkadaşımız Denizhan böyle bir arkadaş. Araştırma önemli.
Hı? Hı?
Evet, bir tane daha aşağıdan da zombi geliyor. Onu da durduralım. Şimdi şuraya yaprağı atalım. Çünkü oraya ayçiçeği atacağız.
Hı?
Hemen bir ayçiçeği oraya dikelim. Şu yukarıya da ve şu iki yere de koymamız lazım arkadaşlar. Şuraya bir tane koyalım. Hop, şuraya bir tane koyalım. Evet. Şimdi bütün her yerde birer tane ayçiçeğimiz var.
Baba ama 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 bir tane adam havuz bölümünde değildi ama e, sabah bölümündeydi.
Tamam.
Şu e, siyah patlayan mantarlardan kullanabiliyordu.
Allah Allah. Nasıl yapmış acaba?
Acaba zombi mi değişti?
Belki de. Zombi nasıl değiştirmiş ya? Allah Allah. İlginç.
Acaba zombinin yapımcısı o olabilir mi baba?
Şuraya bir tane daha koyalım. Belki de. Şimdi şu ortaya iki tane koymamız lazım arkadaşlar.
Hı?
Çünkü orada hiç savunmamız yok.
Diken. Dikeni demin açılmıştı.
Dikeni koyacağız ama önce şuralara birer tane bir top atanlardan koymamız lazım ki temel savunmayı bir oturtalım.
Hı.
Ondan sonra e, patates koyacağım. Patatesin hemen önüne diken koyacağım. Patates koyacağım, hemen önüne diken koyacağım. Öyle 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 gideceğiz.
Arkadaşlar çorbanın lollipop varmış.
Evet.
Biliyor musunuz? Donan, donan lol, donan kaşıkla ıı, çorbaya donan
Yukarıdan geliyor bir tane. Orayı da hemen ikilememiz lazım.
lollipop diyorlar.
Hemen ikilememiz lazım.
Ne yapıyor?
Hemen ikilememiz lazım. Lazım, lazım, lazım. Şuraya bir yaprak.
Lazım lazım lazım. Lazım lazım lazım.
Bu zombi ama çok zombi arkadaşlar bunlar yahu.
Lazım.
Bu kadar zombi yani ne yapacağız biz? Hop hop. Şuraya da bir tane koyalım. İki oldu.
Baba bize bir rahat yok burada değil mi?
Yahu bir rahat yok yahu. Şuraya hemen bir tane daha ayçiçeği koyalım.
Hep savaş, hep savaş, hep savaş, hep savaş, hep savaş, hep savaş.
Şuraya bir tane daha koyalım. İyi iyi. Ayçiçeğimizin sayısı bayağı arttı arkadaşlar. Ayçiçek sayısı arttığı için güzel. Daha çok güneş geliyor şu an.
Baba, ama büyük saldırı.
Şuraya bir tane koyalım. Evet, büyük saldırı geliyor. Bakalım nereden geleceğine göre oraya bir tane daha şey koyacağım.
Hmm. Hmm. Yüz, yüz.
Şuraya bir tane koyalım hemen. Şuraya bir tane koyalım. Evet, şu an fena değil gibiyiz.
Hmm. Savunmamız iyi.
Şuraya bir tane daha koyalım. Evet, her yer iki oldu. Güzel.
Ama şuraya da şey koyman lazım.
Koyacağım, koyacağım. Şimdi onu da koydum. Şu aşağıya bir tane buz koyalım.
Ama bunları yem etmememiz lazım diyor.
Yo yo, o yem olmaz. Şimdi şu ilerlere şey koyacağım arkadaşlar. Ee, patates ve dikenleri koymaya başlıyorum artık. Mesela şuraya bir patates koyalım. Önüne bir diken koyalım. Bakın ne oluyor şimdi. Oradan gelen her zombi, bakın geliyor bir tane. <clears throat> Şimdi durduğu yerde bakın. Bakın üstüne bastı. Diken bakın gördünüz mü? Hemen kafası koptu. Diken çok ama çok kuvvetlidir.
Bunu kimse yenemez.
Şuraya bir tane koyalım. Şuraya bir tane koyalım. Şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Patatesimiz doldukça diken koymaya devam edeceğim. Evet. Şuraya da hemen bir diken koyalım. Hop. Yani bu diken de fena değildir. İşe yarar arkadaşlar, söyleyeyim.
Mayın gibi ama mayın kullanışlı değil.
Yani. Evet, mayın gibi ama tek seferlik değil. Bu hep kalıyor. Bunu yiyemiyor da zombiler diken olduğu için.
Hmm.
Sürekli orada duruyor. Size savunma yapıyor. Eyvah, aşağıdan bir tane şey geliyor.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bir keresinde ben dikene düştüm ama bizim dikene.
Hop, ezdim onu suyun içinde.
O yüzden ama iyi ki montum varmış.
Hay.
Mont benim zırhım olduğu için zırhımı kimse yenemedi. Sadece montuma battı diken.
Allah Allah.
Ha bakın şurada geziyordum diken.
Şuraya da bir tane koyalım.
Var dikenlerin yakınında geziyordum ama birden dikeni e, ya e, görmeden düştüm ama yine de montum vardı o yüzden.
Montun seni korudu değil mi?
Hı hı.
Evet. Çok önemli.
Armut gibi.
Şimdi şuraya da bir tane buzlu koyalım. Her yere bir buzlu koyalım arkadaşlar. Önemli.
Hı hı hı.
Hı.
Şimdi patates dolunca artık şuralara patates koyacağım. Suya da patates koymamız lazım. Çünkü çok rahat geçiyorlar sulardan. Evet, şunu koydum.
What?
Acaba şunun üstüne yapabiliyor muyduk? Yok, yapamıyoruz. Bunu sadece toprağa koyabiliyoruz arkadaşlar, dikeni. Suyun üstündeki yaprağa maalesef diken koyulamıyor.
E o zaman direkt suyun için o.
Oo, araba dikene bastı ve patladı, gördünüz mü? Ama dikeni de ezdi. Yenisini koydum. Bir tek araba dikeni ezip yok edebiliyormuş arkadaşlar. Onun dışındakiler dikene hiçbir şey yapamıyor. Ama araba dikeni eziyor ama kendi de çok kötü hasar alıyor yani. Onu da söyleyeyim.
Değil mi?
Arabanın araba yani neredeyse patlıyordu.
Hı.
Dikene bir bastı. O kadar kötü oldu ki araba tüttü yani resmen.
Ha, suyun içine e, koyamıyor musun?
Suya koyamıyoruz maalesef.
Peki direkt suyun içine?
Direkt suyun içine de konmuyor.
Hı hı.
Bak deneyelim hemen. Gördün mü?
Hı.
Koymuyor. Yaprağı da koymuyor.
Zaten hiçbirisi koyulmuyor.
Oo, aşağıdan geliyorlar. Hemen oraya bir şeyle ezelim.
Hı hı.
Hop. Orada patatesimiz gitmiş. He, oraya hemen patates koymamız lazım. Hadi patates. Hop koyduk.
Patates. Patates adam.
Evet, bir araba daha geldi. Bakın şimdi gene hop.
Patates adam.
Bakın ezdi ama araba tutmaya başladı. Gördünüz mü? Ve patladı. Hemen oraya bir tane daha diken koyalım. Bu dikenler çok işe yarıyor arkadaşlar. Öyle böyle değil.
Mayın gibi ama yine de mayından daha kullanışlı.
Evet. Şurada dikenimiz de. Şu an her yerde dikenimiz var. Sorun yok. Şuraya orkide yaprağı koyalım. Bir büyük saldırı daha gelecek birazdan. Oo, şuradaki patatesimiz öldü, bitmek üzere. Bitti. Hemen oraya eyvah yaprak. Patates. Tamam, koyduk. <laughs> Az daha oraya var ya, yetişemiyorduk, az daha yapamıyorduk. Oo, aşağıdan araba geldi.
Altın para geldi, altın para.
Aşağıdan araba, altın parayı da alalım hemen. Her yerden bir şeyler geliyor. Yetişmekte zorlanıyorum arkadaşlar.
Baba, paramı şu an komşudan alacak hiçbir şeye yetmiyor mu?
Şu an, şu an yetmiyor. beş bine ayçiçeği alacağız. Daha bin beş yüz paramız var. Yani daha yetmiyor. Evet, yukarıdan. Oo, direkt buradan çıktı zombiler. Eyvah.
Hı hı.
Eyvah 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 eyvah. Şuraya hemen koyalım. Zıpla, onu öldür. Evet, bir tanesini durdurmayı başardık.
O.
Diğeri nasıl olacak?
Ay bu zaten bitkimizi yiyecek.
Şurası, şurası geçmek üzere. Orayı bir durdurmamız lazım. Geçemeyecek sanki. Şuraya koyalım arkadaşlar. Burası daha önemli çünkü. Orayı evet en sonunda durdururuz. Şurası önemli. Peki şöyle yapalım. Şunu satalım. Artık ihtiyacımız yok zaten. Hatta şunu da satalım. Şundan koyalım. Orayı iyice vursunlar. Ateş edin bunlara.
Aa, bunun kolluğu da mı var?
Hmm, dalgıç, evet dalgıç zombi gelmiş.
Ağaç.
Evet. Bu da arkadaşlar ateş yapan yani bitkimiz. Bitkilerin önüne koyuyorsunuz bunu. Bitki top atıyor ya, bunun üzerinden geçtiği zaman o top alev alıyor ve karşı tarafa alevli gidiyor, vuruyor. Yani hasarı iyice artırıyor. Bu da değişik bir şey. Bazen alıyorum ben bunu.
Baba bir de bir de çitoslu çitoslu top atan bitki var.
Evet, o da var, doğru.
O da ilk önce çitoslu paketini koyuyorsun, sonra da üstüne top atan bitki koyuyorsun.
Su.
Çitos top atan bitki oluyor. Sonra da alevli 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 atıyor bunun gibi.
Ya. Alevli alevli atıyor. Bunu ne yapalım? Gösterelim mi? Sonra mı gösterelim? Ne yapalım? Devam edelim mi? Sen seç.
Devam etmeyelim.
O zaman bunu da size yarın göstereceğiz arkadaşlar. Hem bunu hem de biberi göstereceğiz size yarın.
Hayır ya, hayır, yarından sonraki gün biberi gösterelim.
Tamam. Bir sonraki videomuzda diyelim o zaman. Çünkü Denizhan zaman şeyine takıldı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda size hem bunu göstereceğiz, yanan e, bitkiyi, hem de o kırmızı biber vardı, onu da göstermedik.
Görüşmek üzere.
İkisini de göstereceğiz size. O zaman bizi izlemeye devam edin diyoruz.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Oynamamı istediğiniz başka oyunlar varsa lütfen yorumları yazın.
Lütfen yorumlara yazın. Zombi'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.